Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili boğalar. Bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Mesaj sizler için, hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Şu kartı almak istedim arkadaşlar ve hangi kart olduğunu da ciddi anlamda merak ettim. Evet sevgili boğalar. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili boğalar, tılsım üçlüsü geldi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tılsımlar sizi, toprak elementi sizi temsil ediyor. Şunu söylemek istiyorum. Üçlü vadelerden bu yana üzerinde emek verdiğiniz bir sınav olabilir, bir proje olabilir, yükselmeye dair bir niyetinizle verdiğiniz bir çalışma olabilir. Şimdi burada emeklerinizin karşılığını alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceksiniz. Üzerinde emek verdiğiniz iş, proje, sınav her neyse bununla ilgili çok güzel bir başarı, bir tamamlanma enerjisi var. Ve siz bu süreçte bazı kişilerden bazı manevi destekler almış olabilirsiniz. Bir işbirliği yapmış olabilirsiniz, danışmanlık almış olabilirsiniz, ilmine, bilgisine güvendiğiniz bir kişiden bir manevi destek almış olabilirsiniz. Yani burada artık sizin için bir şeyler tamamlanma ve başarı sürecine girecek sevgili boğa burçları. Evet, adalet kartı, değnek dörtlüsü, kılıç altılısı ve değnek üçlüsü. Burada bir yer değişikliği var. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız bir yeni başlangıç enerjisi var. Özellikle de resmi bir kurumdan alacağınız bir haber neticesinde olacak bir atama gibi durumunuz varsa veya arkadaşlar hani bir hukuksal süreç vardır ama o sizin yolunuzu tıkıyordur. Onu yani bu sonuçlansa da şu olsa, sonuçlansa da bunu yapsam gibi bir şartlanma, bir koşullanma durumu oluşmuştur. Burada böyle bir özgürleşme enerjisi var. Yani bir şeyleri artık ardınızda bırakıp geleceğinize odaklanacağınız bir süreç, bir kırılma noktası sizi bekliyor. Çünkü burada yepyeni bir oluşum süreci var. Ama bu sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracak. Aynı zamanda vizyonunuzu genişletebileceğiniz bir etki de var.
Bir kart daha çekmek istiyorum uyumlanan arkadaşlar için. Evet, kupa dörtlüsü arkadaşlar. Bakın burada bu gidiş enerjisine maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz için gitmiş olabilirsiniz. Hani ben burada çalışıyorum ama kendi gücümü gösteremiyorum. Kendi potansiyelimi gösteremiyorum. Emeklerimin karşılığını alamıyorum. Yani burada artık sizi bir adım öteye taşıyacak bir iş anlamında yeni başlangıç enerjisi var. Bir de şunu söylemek istiyorum ki akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle bir boşanma sürecinde olabilirsiniz. Ayrılık sürecinde olabilirsiniz veya bu partnerdir arkadaşlar. Kişi size haksızlık yapmıştır. O kişi şu anda size dair bir adım atmak istiyordur ama bunu nasıl yapacağını bilmiyordur. Yani burada akrep, yengeç, balık bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiden alacağınız bir özür adımı var. Kolektife niyet ediyoruz. Bir kısmınız için bir boşanma süreci olabilir. Bir kısmınız için ise partnerden alacağı bir adım olabilir. Sevgili boğa burçları. Ölüm kartı, kule kartı, kader çarkı, değnek beşlisi, değnek kralı ve imparatoriçe kartı. Şimdi burada beşli vadelerden bu yana verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili bir bitiş enerjisi var arkadaşlar. Yani değnek asıyla beraber hem bu durum sizin hayatınızda bitecek hem de rahat bir nefes alacağınız bir sürece gireceksiniz. Bir kırılma noktası sizi bekliyor ki değnek dörtlüsü üzerine kader çarkı geldi. Yani hayatınızda birçok boğa burcu için hayatında büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi başlıyor. Kule kartı ve ölüm kartı ile beraber yakın bir zaman içerisinde bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bastırdığınız duygular bir patlama noktasına gelmiş olabilir. Çünkü burada ruhsal anlamda bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Yaşadığınız bir hayal kırıklığı neticesinde. Ama değnek kralı ve imparatoriçe kartı diyor ki otoriteniz, kararlılığınız, azminiz sizi verdiğiniz bu mücadelede zafere götürecek. Şimdi arkadaşlar, uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu durumun önümüzdeki 9 günlük süreçte sizin için güzel gelişmeler, güzel haberler var. Bu niyetinizle ilgili, bu durumla ilgili. Ama bunun tam anlamıyla zaferle sonuçlanması Ağustos ayı baskın olmakla beraber Ağustos ayına kadar olarak görülüyor. Böyle bir etki çıktı. Bunu da yorumlamak istedim. İmparatoriçe kartı üzerine bir kart çekelim. Evet, kılıç beşlisi arkadaşlar. Şimdi burada beşli vadeler çok baskın çıktı. Özellikle son 5 gün, 5 hafta, 5 aylık süreçten bu yana hayatınızın genelinde bir kaos etkisi içerisinde olmuş olabilirsiniz. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin bir denge kaybetme, bir kontrol kaybetme sürecinden geçmiş olabilirsiniz. Yani bir kısmınız için şöyle bir etki olmuş olabilir. Ben kimin hayatını yaşıyorum? Yani burada inanılmaz bir Düzenin alt üst olması enerjisi var arkadaşlar. Ruhsal olarak da genel enerjisel anlamda da söylüyorum. Tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Beşli vadelerden bu yana yaşadığınız hayal kırıklığı, yaşadığınız çöküşler, dibi görmek, maddi manevi, hani o dibi gördük deriz ya arkadaşlar, bunlar artık geride kalıyor. Bakın siz tüm korkularınıza rağmen, tüm endişelerinize rağmen elinizdekini kaybetmemek adına zorlu bir mücadele vermişsiniz ve çevrenizde her şey yolunda, ben herkese her şeyle mücadele edebilirim izlenimi vermiş olsanız da bilinçaltınız tılsım dörtlüsü ve kılıç beşlisi, yani yoruldum, tükendim, artık bir şeylerin sonlanmamasından, bitmemesinden korkuyorum dediğiniz bir etki var. Ama arkadaşlar bu bitecek. Kararlılığınızla, iradenizle, mücadelenizle siz tüm zorlukların üstesinden gelebileceğiniz bir sürece adım atacaksınız. Yeteneklerinizi konuşturacaksınız, zekanızı konuşturacaksınız. Burada inanılmaz bir Merkür etkisi aldım sevgili boğa burçları için. Evet, tılsıması, kılıç şövalyesi, tılsım şövalyesi, değnek ikilisi, aşıklar kartı, kılıç yedilisi ve mahkeme kartı. Arkadaşlar bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Yani bir kişi size yardım ediyormuş gibi yaklaşıp aslında içten içe nasıl sizi ona karşı bir mahcup etme niyeti içerisinde olduğunu farkına, bilincine varabilirsiniz. Özellikle de hava etkili. Bakın arkadaşlar illa ki bu burçtan demiyorum. Bu burçlar etkisinde olabilir. Kova, terazi, ikizler, bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz ve ona ardınızı, sırtınızı döneceksiniz. Bir diğer etki ise özellikle de Eylül ayından bu yana beklediğiniz nasipler, beklediğiniz kısmetler, beklediğiniz paralar geliyor. Ve denge kartıyla beraber özellikle de eğitim alanında kariyer yapmak isteyen arkadaşlar, kitap yazmak isteyen, yazarlığa niyeti olan arkadaşlar veya kendi işini yapıyordur ve işi ticaretle ilgilidir. Ticaretin uluslararası boyuta taşımak istiyordur. Bununla ilgili de çok güzel fırsatlar elde edebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.